Evet çocuklar, yolculuktayız. Lütfen sıkı tutunun. Baba, pilot değilsin şu an, araba sürücüsüsün. Hadi baba gidelim. Gideceğiz zaten şimdi çocuklar. Uf. Bir gün mutlu bir aile yolculuk yaparken karşıdaki bir otobüs onlara çarpar. Çocuklar sıkı tutunun. Piş. Ve otobüs takla atar. Eyvah, bir ambulans çağırsın. Hemen şu arabamı çekeyim. Zzz. Çektim ama çabuk bir ambulans çağırsın. Aa, neler oluyor? Ya kaza yaptık. Aa. Aa. Biraz dikkatli olsana çocuğum. Ay yok abla, içim geçmiş. İçim geç... E, içim geçmişi mi var? Şoförlükte içim mi geçermiş insanın? Ne yapayım abla ya? Ambulans geliyor. Herkes geri çekilsin. Ölmüşler mi ona bakalım ilk önce. Anne ile baba sıkışıp galiba ölmüş. Olamaz. Olamaz, bir dakika. Panik yapmayın lütfen. Aa, inanmıyorum. Aa! Panik yapmayın efendim. Kurtaracağız. Kusura bakmayın. Bebekler sanırım hayatta. Ama anneyle baba sıkışım, sıkışmış. İlk önce otobüsü kaldıralım. Kaldırıcıyı çalıştırın. Wow. Oh tamam te- tamam tamam teşekkürler. Şimdi anneyle babaya bakmakta sıra. Eh, anneyi alıyorum. Babayı da ben alıyorum. Getirin şeyi, yatakları. Tamam, koyun şöyle. Ha. İçine. Hı, koyun şöyle. Anneyi de koyalım. Tamam. Bunlar sanırım ölmüş. Hem... Of, anneyle babayı maalesef kaybettik. Anneyle baba öler. Çocukların sağlığı önemli. Çocuklara bir bakalım. Evet. Çekin yatağı. Hiç de hareketli durmuyorlar. Galiba yavruları da kaybettik. Aa! Ay haçan şimdi bana turtalar geldi.
Vallahi ölmüş ha. Ama bir bakalım. Ölmemişler. Sadece yaralanmışlar. Ah, annem nerede? Annem. Merak etmeyin çocuklar. Ee, şey. Ee. Ve çocuklar çocuk esirgeme kurumuna gider. Çocuk esirgeme kurumunda görevliler çocuklara her şeyin üzerinden, üstesinden gelmeleri için onlara destek olmaya çalışıyorlarmış. Öpücük. Efendim? Dün kar- karnın ağrıyordu senin. Verdiğim ilaç iyi oldu mu? Evet evet şu an çok iyiyim. Tamam, uyuyun bakalım. Yarın, yarın yemeğimizi çok güzel yiyeceğiz. Hmm, sabah olmuş. Ama ben uyuyacağım. Hmm. Sofralarını hazırlayalım, öyle kaldıralım. Tamam. Doldur doldur yemekleri. Yesinler, karınlarını doyur, doyursunlar. Ay. Çorbanın bir tane parçası düştü. Hı. Tamam, oldu. Hemen çocukları kaldıralım. Çocuklar, hadi bakalım kahvaltınız hazır. Evet, hepiniz geçin bakalım. En sevdiğim. Benim de. Benim de. Benim de. Benim de. Hepinizin en sevdiği olduğunu bildiğimiz için. Benim de. Benim de. Hı. Çocuklar, kaşıkla yiyin. Hı. <clears throat> Hadi bakalım. Hı, birinci tabağınızı bitirdiniz. Aferin çocuklar, karnınızı çok güzel doyurdunuz. Şimdi hepiniz oynamaya gidin bakalım. Evet, hepiniz oynamaya şimdi. Hı, tamam. <laughs> Yuppi. Ay, düşüyorum. Ben düşmem ama.
Hadi gel biz bunda oturalım. Hı hı. <laughs> Aa, bakın bir oyuncak buldum. Aa, ben de seninle oynayacağım. Gel biz de Bulut ve Ayıcık'la oynayalım. Getirdik. Aa, siz de oyuncak bulmuşsunuz. Bulmuşsunuz. Yok, bunlar bizim oyuncaklarımız. <laughs> Merhaba. Ama onlar her gün çocukların annelerinin ve babalarının yokluğunu hissetmemeleri için onlara etkinlik düşünüyormuş. Bugün Orbeez havuzunda yüzsünler bence. Bence bence koşsunlar. Yok ya, bence yüzme yarışı yapsınlar. Hasta olurlar yüzerek de. Buldum. Ne oldu? Yüzme. Ay, yüzme diyorsun hala. <gasps> Buldum. Ne o? Tabii ki de hamur. İyi fikir. Çocuklar gelin bakalım. Oyuncakları toplayın. Çocuklar bugün hamur oynayacağız. Yeah! Bu renkler var. Evet, hadi bakalım, herkes hamurlarla oynuyor. Sonra da bize ne yaptığını gösteriyor. Biz de yemeklerini hazırlayalım çocukların. Hı, bence bir kalp yapalım. Şimdi şöyle yapacağız. Ay, bir dakika olmadı. Ih. Ama biraz daha şöyle bir dik yapalım. Hmm. Bence biz bir ee, ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? Bence bal yapalım. Bence havuç yapalım. Bence, bence ee, ne yapalım biliyor musunuz? Peynir. Hayır ya, bence havuç yapalım, en kolayı. Tamam o zaman. Yapabildiğimiz tek şey bu. Evet, evet çaba gösterdik. Biz de deniz yapalım. Tamam, tamam. Hı, oldu. Düğmeye basıyorum. Dırırırırırırı. Çocuklar bizi çağırıyor. Çocuklar yaptınız mı? Aferin hepinize. Siz ne yaptınız bakalım? Sen yemekle ilgilen. Biz havuç yaptık. Oo, çok güzel olmuş. on puan. Yeah. Siz ne yaptınız? Kalp. Wow. Çok gerçekçi ve harika. on puan. Yaşasın. Siz? Deniz. Vay, çok güzel. on puan. İşte çocukların hüzünlü hikayesi buydu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama merak etmeyin. Sonradan anne ve babalarının ölmediklerini gördüler. Çok güzel, çok güzel bitti bu hikaye. Abone olun.